Bir zamanlar dört krallık mutlu bir şekilde yaşarmış. Bu dört krallığın yanında ekstra bir krallık daha olan kekler yaşarmış. Bu krallıkların hepsi kendine dört artı bir krallık adını uygun görmüşler. Bu krallıklar muz, fil, tospik, köstebek ve kek krallığından oluşmaktaymış. Bakalım neler olacak? En son padişah on dördüncü kurulun emriyle The Kurul'un getirdiği kağıdı Tospik Kral inceliyordu. Kağıtta eskilerden kalan bir Türk savaş tekniği yer alıyordu. Ama Tospik Kral bu kağıt parçasının niye kendisine gönderildiğini bilmiyordu. Acaba köstebekler savaş için yardım mı istiyordu?
Hoş geldiniz efendim. Tirşik içmek ister misiniz? Sizin için en iyisinden yaptırdım.
Sağ olun, ben bir askerimi bekliyorum. O da gelecekti, bekleyebilir miyiz? Aha, bu da benim en yetenekli askerim, Robo Yuguf.
Ve Robo Yuguf oturur. Turan taktiği ile ilgili konuşmaya başlarlar. Her iki taraftan da The Kurul köstebekleri, Robo Yuguf ise tospikleri eğitecektir. The Kurul o sabah orduyu eğitiyordur. İşte tam o sırada gözüne bir şey çarpar. Arabadan şık görünümlü bir hanımefendi inmişti. Ama şık giyinmek bu çağa göre değildi ve teknolojik bir araçla gelmişti. Yani elektrikli bir arabayla. Arabayı bu çağda bulmak, hele ki yapmak çok zordu. Bu teknolojiyi ancak Kek Krallığı kullanabilirdi. Yani o bir ip kekti.
Selam.